Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte, kankamla birlikte, yani benim abimle birlikte oyun oynayacağız arkadaşlar. Brawl Stars oynuyoruz. Evet, bu Brawl Stars. Bu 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 Brawl Stars. Bu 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 Brawl Stars. Bu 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 Brawl Stars. Arkadaşlar Brawl Stars şarkımı gönderemedim. Söyleyeyim mi kanka? Brawl Stars şarkımı. Her, herkes
Oo! Hepsini o çaldı.
kap, kanka Brawl Stars şarkımı söyleyeyim mi?
Söyle.
Brawl Stars'ım adam oldum. Bak sen yendik adam oldum. Alın bu yanlış. Uyuttum. Herkesi yendik, ben yalan oldu. Herkes bizden ki oldu. Baksana herkes bebek gibi. Sen bir de oldun Brawl Stars gibi. Brawl Stars servisi koyuyorum merkez. Merkez, merkez, adamının merkez. Adamı koyarız şimdi biz. Kankamla birlikte yanınız. On gizli gizli bir kişiler. Hemen vuralım adama götüne. Oğlum aslında hepsi şakaydı. Ben gerçeğini anlatacağım. Oğlum gerçeğini mi anlatayım? Ha?
Arkadaşlar son olarak zaten beş şarkımız geliyor. Geldi de ha, üzere.
Oğlum beni, beni de çağır.
Yapmayın. Yarın atacağız.
Evet, beni de çağıracaksın. Arkadaşlar bize size bir duyurum var. Ee,
Arkadaşlar bütün size diyeceğim şarkının ama yarısının yani tamamını daha ezberleyemedim.
arkadaşlar bir de size
Oğlum ben Daryal'ım. Daryal. Geber.
Arkadaşlar size bir duyurum var. Biz onu gönderirken çok emek vereceğiz arkadaşlar.
Biz en çok emeği biz verdik.
Ama kanka hangi, bu, e, hangi oyunu e, söyleyeceğiz diye karar yapacağız. Sonra yapacağım. Arkadaşlar e, ya, ya yapamayız ya da yapabiliriz.
Benim bekle, benim bekle, hemen alma.
Tamam.
Al.
Kanka adam arkadaşlar bu abim için yapmalıyım. Ölmedim.
Aa bu çok vuruyor.
Selamun aleyküm.
Beni daha buraya uçurdu.
Oğlum kırmızı O zaman kalp uçuruyor. Arkadaşlar şarkıda ben olabilirim. Ama arkadaşlar biraz geç yapacağım çünkü ben geç uyanıyorum.
Hep Brawl Stars'ı mı diyeyim arkadaşlar?
Arkadaşlar size bir duyurum var. Hep Blast, ya bazen çok az Brawl Stars mı oynayalım yoksa Roblox mu?
Oğlum.
Ben Primo mu var? Ben Priyim ben.
Öldürsene Poyraz.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Buna kimse dayanamıyor. Herkes bunu öpüyor. Evet buna aşık oldu ha. Evet.
Öldürdün mü? Yok. Öldürdüm.
Kanka biliyor musun? Ee, senin adı neydi o e, karakterin adı?
Söylüyordum ha.
Kanka karakterin adı neydi? Ha? Kanka karakterin adı ne? Ha?
Alsana.
Kanka karakterin adı ne?
Benim mi?
Ha?
Brawl Başkan.
Arkadaşlar hayır onu demiyorum. Brawl Stars'daki karakterin. Kullanıyorsun ya. Aa bak bu.
Biliyor musun?
Bu bu. Lan bu. Bak kullanıyorsun ya.
Senin üstünü değişen.
Tamam.
Şunlar şöyle dursun.
Öldür. Öldür.
Öldüremiyorum. Az vuruyor. Bu da bir sevgili ne bu herkesin. Bir şey söyleyeceğim. Hani bu karakterin oğlum bu bunu diyorum. Bali, hani diyor ya. Hani ıslık çalıyor onu diyorum onu. Aa bak şunu diyor. Adı ne? Ha?
Darly adı.
Oğlum Darly bir şey ya, bunun sevgilisi Darly. Evet. Bir keresinde onun için herkes öldürmüştü. Dur. Evet.
Oğlum hiç ortaya karışma. Ölmek.
Kanka ben uzaktan uzaktan indiriyorum. Bak.
Piper arkadaşlar yakından çok iyi değil de uzaktan hasarı hayvan gibi.
Ateş! Vücut!
Ben yeter çalayım Poyraz. Ölürse bana bir şey olmaz.
Vücut! Pat!
Sen bir gel üstünü değiştir.
Bekle anne.
Nasıl beklendi?
Öldüm arkadaşlar.
Öyle mi?
Haydi Efe.
Gidiyorsunuz mu? Kanka öldüm. Öldüm ben. Piper rengi. Özgürüm Piper.
İki dakika üstümü değiştir. Geliyor.
İki dakika bekleyeceğim. Arkadaşlar evet bir şey yapacak da. Anne su getirsene.
Gösteririm.
Baba su getirin bana.
Ha.
Temiz mi?
Temiz temiz. Niye pis olur? Çeşmeden akan su pis olur mu?
Baba sana çok komik bir şey göstereceğim.
Ne gösterir?
Bak bak şuna bak. Babasına bak ne bu lan?
Geçti herhalde yani.
Baba bu sosik ayak. Bu sosik ayaklı lan.
Geçmedi gidelim.
Baba senden bir tane isteyeyim.